Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sivilce dönemini anlatacağım. Aslında ilk videomu böyle çekmek istemiyordum, yani böyle çekmeyecektim ama TikTok'a attığım bir sivilce videosuyla, hatta bu videoyu görmeyenler falan filan olur, hemen cildimin eski halini koydum size. Sivilce videosunu attım, ondan sonra herkes dedi ki bunun videosunu çek, ne kullandın, ne kullandın, ne kullandın diye çok fazla yazdınız. Ben de dedim ki TikTok'ta bir dakikalık kısa video yapmak yerine YouTube'a atayım ve siz de izleyin. Siz de tam böyle ayrıntılı bir şekilde izleyin. Size de ayrıntılı bir şekilde anlatayım dedim. Öncelikle benim cildim çok fazla yağlanıyor ve böyle sivilce çıkmaya çok fazla meyilli bir ciltti. Çiğdem kola yapıyoruz akşam. 4-5 kişi. Sonra ertesi gün sabah bakıyorum kimsede hiçbir şey yok. Bir tek bende var. Burada çıkmış bir tane, burada çıkmış. Buralar kocaman falan, mayın tarlası gibi. İlk başta böyleydi. Yani ben orada anladım. Na dedim, benim cildim sivilceli ve yaşım ilerledikçe, yani ergenlik dönemine girdikçe sivilceler çıkmaya başlıyordu. Bu beni ilk başta çok rahatsız etmiyordu. Yani çok fazla rahatsız etmiyordu. Çünkü babam diyordu bu geçer, bu bende de oldu falan filan diye. Ondan sonra ama gidiyorum yolda 3 arkadaşımı görüyorum ya. Üçü de şey, kanka sen ne kadar sivilcelendin, kanka sen ne kadar sivilcelendin ve hani nasıl böyle kafaya takmayasın ki yani, hani kafaya takıyordun, takmıyordun değil. Bu arada kameraya bakmak ne kadar zor ya konuşurken, böyle sürekli kendime bakasım geliyor. Neyse. Ondan sonra benim Belinay diye bir arkadaşım var. Onu da seviyorum. Sana da buradan kalbimi ilettim. <laughs> Belinay diye bir arkadaşım var. Arkadaşıma dedim ne yapmam lazım? Hani benim böyle bir cilt sorunum vardı. O da böyle doktora falan gidiyordu. O şey yapıyordu böyle. Aa dur, kremler var mı? Dur hemen hemen kremleri alıp geliyorum. İlk başta bana şey verdi. Limon, tuz, karabiber, mide. Onları karıştır, yüzüne sür dedi. Ama bu geçirir. O da geçirir ama o normal, hani bir iki tane sivilce vardır, sivilce vardır. Bizimkiler akne. Yani fazla sivilcesi olanlar akne oluyor. Benimkiler akneydi. Hatta cildimin eski halini şuraya koydum. Benim akne sorunum çok vardı. Onu bana verdi. Yapıyordum, geçmiyordu ama. Yapıyorum geçmiyor. Yapıyorum geçmiyor. Yapıyorum geçmiyor. Ondan sonra böyle şey kremler olur. Hatta göstereyim. Kullandığım kremleri de göstereyim. Bunlar ilk değil, ikinci çözüm olarak. İlki Belinay'ın çözümüydü. O hiçbir işe yaramadı. Sonra bunları denedim. İyice şey oldum. Duygu Özaslan'a döndüm. Neutrogena'nın sivilceyi karşıtı. Bunu sürüyorsun. 5 dakika böyle cildini pürüzsüz yapıyor. Ertesi gün çıkartıyor. Yine aynı şey. Hiçbir şey olmuyor. Sonra bir de teyzemin bana vermiş olduğu Garnier'in şeyi var bunun. Skin Naturals diyor. Bunu da kömürlü bu. Bu bayağı yakıyor. Tam geçecek diyorsun ama geçirmiyor. Ondan sonra Nivea'nın beyaz kil maskesi. Bunu da denedim. Bu da hiçbir işe yaramadı. Daha denediğim neler vardır neler vardır ama ondan sonra en son çözüm olarak ben dedim ki doktora gideceğim. Çünkü buralarda böyle şişti, alnım şişti. Yani dedim hani beslenme düzenime de dikkat etmeye başladım. Neden geçmiyor dedim. Gittim doktora.
Doktora dedim ki benim böyle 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 bir sıkıntım var. Geçmiyor. Ondan sonra o dedi ki bunlar dedi iz kalır dedi. İz kalacak dedi yani. Dedim hassiktir dedim içimden dedim tabii ki de de. Hadi dedim bitti. Hayat mayat gitti. Buraların dedi iz kalır dedi. Öyle dedi böyle dedi. Ama ilaç verdi. Benim motivasyonumu nasıl bitirdi ama. Dedim ki benim motivasyon bitti. Eve geldim ağlıyorum. Yani bu şeylerim nasıl geçecek diye ağlıyorum yani. Ondan sonra verdiği ilaçları da göstereyim hemen. Hemen onları da alıp geliyorum. Hop. Selamın aleyküm. Şimdi bunları en son göstereyim. İşte eve geldim ağlıyorum falan filan. Babam da ne yapsın kıyamam. İşte eve geldim ağlıyorum falan filan. Babam da ne yapsın kıyamam. Motivasyon vermeye çalışıyor. Oğlum diyor geçiririz diyor lazer falan filan filan. Ama yani lazer dediğiniz şey de 1-2 yıl sürer yani arkadaşlar. Öyle psikolojinizi de etkileyen bir şey. Sonra ilk gün hap verdi. Dedi ki bir ay sonra tekrar gel dedi. Ben bir ay içinde kullandığım ilaçları şimdi göstereyim size. Bakın ilk başta Zoraten'in 20 gram magnezyumu şöyle göstereyim size. 20 gram magnezyumu bu antibiyotik niyetine bunu günde 2 kere atıyorum. İkinci ilaç olarak da bana Azeltin verdi. Bu Azeltin de bu da antibiyotik galiba. Evet bu da antibiyotik. Ondan sonra bunları dedi ki bana günde birer birer at. Sonra dudak kremi verdi. Dudak kreminin ismi de Hametan'dı galiba. Ben de bitti. Ben o dudak kremini kullanamıyorum çünkü maske taktığımız için okulda falan kullanamıyorum. Nerede? Heh, buldum. Nivea'nın şeyini kullanıyorum. Nemlendiricisini. Bu da çok işe yarıyor. Dudak kuruluğu çok oluyor sivilce ilaçlarında. Ona dikkat edin. Ondan sonra kullanmaya başladım işte günde bir kere atıyorum atıyorum. İlk ay daha fazla çıkardı. İkinci ay daha da fazla çıkardı. Üçüncü ay daha da fazla çıkarıyor. Artı dudaklarım kuruyor. Yani hani dedim ne oluyor? Daha da kötü oluyor. Aa dedim sıçtık. Sonra doktora gittim. Dedim ne oluyor? O da dedi ki bu ilacın dedi yan etkisi dedi. Ondan sonra diyorum ne bitmez şey, eve geliyorum küfür ediyorum cildime falan filan. Yani motivasyonum sıfırdı ya. Gerçekten sıfırdı. Eksiydi. Bir de bu ilaçlar çok ağır. Mesela ben 2 tane akşam atıyorum. Bana artık son ikinci ayım bu arada, benim de bitmedi. 2 ay son akşamları atmaya başladım. İşte normalde sabah akşam da atabilirsiniz, akşam akşam da atabilirsiniz ama ben akşam akşam atıyorum. Onu düzeltmem lazım. Sabah akşam yapmam lazım. 2 tane akşam attığım zaman gece uyuyamıyorum yani. O kadar fazla böyle başım ağrıyor. Halsiz hissediyorum falan filan, çok kötü yani. Sivilce derdi olanlar ve bu ilaca yeni başlayacaklar için çok kötü bir dönem başlıyor. Öyle 6. ayıma kadar geldim. Son 2 ayım kaldı benim. Normalde 6 ile 8 ay arası.
Yani şu anda cildimi görebileceğiniz üzere birazcık şeyler var. Yani birazcık birkaç tane sivilceler var ama dediğim gibi yani %90'ı geçti. Bunlar da iz olabilir mi bilmiyorum. Bunlar da lazerle mi olacak onu da bilmiyorum. Son 2 ay gösterecek. Yani size demek istediğim kesinlikle şu ilaçları kullanacaksanız tekrar göstereyim ama bunlar dediğim gibi çok böyle yan etkisi olabiliyor. Biri Azelt'in, diğeri de Zoraten'in. Bundansa şuna girmektense yani 6 ay ilaç kullanmanız daha mantıklı. İlk bir doktora görünün çünkü bu ilaçları hemen gidip eczaneden alamıyorsunuz. Yani yapmanız gereken bir doktora gidin. İlk benim videomu gösterin işte. Bu öyle bir cildi vardı sonra buna döndü falan filan deyin. Belki verirler, belki cilt tipiniz farklıdır. Belki size başka bir şey, başka daha güzel bir şey verirler. Onu bilmiyorum. Ama yani buraya kadar da videoyu izlediyseniz <clears throat> video buraya kadar da videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.